Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde tanıtımını yaptığım cihaz Huawei Honor 90 model. Yani benim sevdiğim, gerçekten beğendiğim bir ürün. Huawei firması Android işletim sistemi noktasında hani Amerika'nın engellerinden ötürü biraz piyasadan uzaklaştıysa da ürettiği cihazların kalitesi olarak gerçekten arkadaşlar adamlar birinci sınıf işler yapıyor. Cihazımız Huawei Honor 90. Cihazın ekranı kırıktı zaten gördünüz. Kasa vesaire, kasa bile yamulmuş. Baya kötü durumdaydı. Ekran değişimini yaptık. Şu şekilde göstereyim. Direkt servis orijinali sıfır ekran kullandım tamirde. Cep telefonu ve tablet tamir noktasında arkadaşlar isterseniz birebir muadil OLED tabanlı ekran olsun, isterseniz birebir servis orijinali olsun arkadaşlar. Ekran değişimi yapıyorum. Parça teminim var. Cihazımız çiçek gibi oldu. Görüyorsunuz yani. Şuradan şu hale geldi. Nedir? Ekranı siyaha çevirdik. Ekranda siyaha çevirdik. Bunun müşteri bilgisini de verdim. Cihazımız orijinal ekranıyla kaldığı yerden yola devam ediyor. Video açıklamasına iletişim kanalımı bırakacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz.